Orada görüştürülmüş. O alemlerinde değil yani. Ondan sonra varis mutlak olduktan sonra ta Kabu Kavseyn'e kadar mülkü melekutunda gezdirdi. Ta Kabu Kavseyn'e kadar mülkü, mülkünün melekutunda gezdirdi. Nereye kadar? Kabu Kavseyn, oraya koy. Bazıları Sidret-i Muntaha diyor. Bak burada kullanacak. Arkadaşlar, Sidret-i Muntaha cennetin nihayet son mertebesidir. Ne diyor? Sidret-i Muntaha'ya ta Kabu Kavseyn'e diyor. Şey, Sidret-i Muntaha'ya ta arşa ta Kabu Kavseyn'e kadar. Sidret-i Muntaha lügat manasıyla bakınca çıkamazsın tabii külliyat araştırmazsan. Muntaha'ya nihayet. Neyin nihayeti? Sidrenin nihayeti. Sidrenin nihayeti. Sidre nedir? He? Cennetin yapısının, yani sonsuzluğun sonu diyelim. Sonu yok ama sidre orası, onun muntahasına kadar. Oraya kadar şey yapmış. Cismaniyet oraya kadardır. Peki bedenini, cismini, gözünü, kulağını nereye kadar götürmüş? Kitap okuyanlar.
Sidre kadar.
Hayır. Gözünü, kulağını, bedenini nereye kadar götürmüş?
Şaşmadı diyor.
He?
Şaşmadı.
Duydum, duydum.
Hürriyetine kadar.
Hayır. Oraya kadar gözünü, kulağını götürmemiş. Duydum. Kim dedi arş? Arşa kadar.
Çünkü Cebrail geçemiyor bir yerden sonra.
Tabii.
Akıl oldu.
Bak arş, arşa kadar gözünü kulağını götürmüş. Sidret-i Muntaha'ya kadar cismaniyetle gitmiş. Şöyle diyeyim. Ee, Mekke'den Mescid-i Aksa'ya hangi vasıtayla gitmiş? Vasıtasız vasıta.
Bırak.
Burak'la gitmiş. Peki Mescid-i Aksa'dan arşa kadar neyle gitmiş?
Cebrail.
Ne vasıtasıyla gitti? Tabii ki Cebrail rehber de. Refrefle gitmiş. Ondan sonra bilmiyoruz. Yalnız Celbi Rahman yani. Ondan sonra şey yapamıyor ki yani. Hatta nereye basayım diyor Ya Rabbi. Ayağını ayağının üzerine bas diyor. Yani peki cismini, cismin nihayet hududunu ee, neydi? İnne darul ahirete leyhel hayvan. Her şey canlı olduğu cennette. Oraya kadar cismaniyetin hududu Sidret-i Muntaha'ya kadardır. Oraya kadar aldı. Peki Allah'ın kelamına ve rüyetine mazhar oldu mu? Oldu. Cismaniyetsiz ama. Cismaniyetini oraya kadar aldı. Ondan sonra gene kendisi. Cismaniyet dediğim şey nedir biliyor musun? Şöyle düşün. Vücuduyla gitti yani bedeniyle gitti diyor. Ama bedenden kasıt bak. Buz. Sudur. Aynı yerde. H iki O, enerji, esir, maddi hayat, aynı hayat, akıl cevheri, ruh cevheri. <clears throat> Hepsi, hepsiyle gitti. Peki Ayette, <clears throat> ayette şöyle geçiyor. Abdina. Abdimizi diyor, tamam mı? Bizim abdimizi. Abdi denmesi için denmiş, mahlukiyetten çıkmamış demektir. Yani mahluka abdimiz der. Mahlukiyetten çıktı mı abd olmaz. O zaman tamamen yapıyla e, oraya kadar, arşa kadar almış. Cismaniyetini arşa kadar almış. Cismaniyetten sonra ruhani mi? Hayır. Gene cismaniyeti ama cismaniyetin başka bir boyutunu söyledim. Ee, buz değil, su. Aynen e, varlık mertebesinin aynı mahluk yani cismaniyettir. Bu hep cismaniyettir. Nereye kadar bak cismaniyettir anlatayım. Buz cismaniyettir. Su cismaniyettir. H iki O cismaniyettir. Enerji cismaniyettir. Esir cismaniyettir. Maddi hayat cismaniyettir. Maddi hayat aynı hayat. Yani inne darül ahirete lehiyel hayvan. Ustad orada yirmi sekizinci sözde diyor ki yani ruhani niye değil diyor cennet diyor. Cismen şey cismen olmaya ne gerek var diyor. Ruhani olsa yetmez mi? Hayır diyor, cismaniyetle bu hizmet yapıldığı için ben ruhun, onun için cennette cismaniyet var. Cennette cismaniyet var. Ama tabii ki cismaniyete bu demeyesin. Yani nasıl bir şeyse mesela semada İsa Aleyhisselam cismaniyetiyle bulunuyor. Peki cismaniyetin bir mertebesini anlatayım. Allah Resulüne güneş vurunca gölge düşer miydi? Nasıl bir cismaniyet ki cam gibi öteki taraftan geçiyor. Cismaniyetin acayip garip mertebeleri var. Yani mesela e, cisim, beden denilen bu, şu, bu yapıdır. Ama cismaniyet sakın atom değil. Atom da var onun içinde. Neyse ben biraz şey yapayım dedim. Geceden dolayı biraz umumi derste bunlar söylenmiyor. E şimdi biraz daha şey yaparsınız, bir müzakere olsun diye zorlamaya çalışıyorum kafanızı. Yani var olan bir şey söylemeye çalışıyorum. Arşa kadar almış gözünü kulağını. Peki ondan sonra görmedi mi? Ha bu göz değil yani. Hangi göz abi? E, rüyada hangi gözle görüyorsan, rüyada hangi kulakla işitiyorsan, ruh da cismanidir, mahluktur kardeş. Ruh mahluktur. Bir kanun emriydi. Zi hayatı, zi şuurdur, kanun vücut harici böyle bir vücut giydirilerek mahluk oldu. Kanundu. Ruh da cismani, mahluktur. Mahluktur yani. Zi hayattır. Hayat cismaniyettir. Gördün mü? Hayat cismaniyettir. Cisimdir, mahluktur. Atom diye kafandan sil şu cismaniyeti. Yani ille buzdur, içerisinde hiçbir şey yok deme. Atom buzdur ama sudur. Atomdur ama esirdir. Esirdir ama madde hayattır. Madde hayattır ama aynı hayattır. Hepsi cismaniyettir.
Şimdi neyse, Peygamberimiz miracın içinde biz vardık, bak nasıl gösteriyor. Ama çok antika ya. Ee, şeyde Burak için de tevfik ilahi diyor Risale'de. otuzuncu sözde. otuz birinci sözde. Hatırladınız mı?
Hidayet.
Hidayet ilahi olan, ha, Burak, Burak olan hidayet ilahi. Niçin dedi öyle bana? Girme dedi. Evet. Girme. Tamam, vazgeçtim. Acayip bir şey ya. Dünya garip dedim ya. Okum, okumasını bilirsen her şey işarettir, her şey konuşmaktır. Mescid-i Haram'da me- mecma enbiya olan Mescid-i Aksa'ya gönderip enbiyalarla görüştürüp, Allah Allah, çok acayip ya. Yani tamam böyle. Aylarca gidilebilecek yeri bir anda gidiyor. Onun için sahabelerin imtihanı neymiş?
Evet.
Miraç. Miracın ilan edilmesi sahabenin çok acımasız bir imtihan gibi gözüküyor ya. Yani şimdi adam daha yeni Müslüman olmuş. Daha Mes- Mescid-i Aksa'dan gelmiş kervanla. Bir iki, bir, bir iki ay sürmüş. Adam bir tanesi peygamber, iman ettiği peygamber diyor ki ben gittim geldim diyor. Yatağı da sıcak. Allah Allah. Fizik görmemiş. Elektronların şeyi bilmiyor. Cep telefonundan yayını bilmiyor. Yani televizyonlar nasıl yayın yapıyor bilmiyor. Yani olsa kafasına yeter bu işler de. Yani hakikaten ne kadar zormuş ya. Sahabenin vallahi sahabe olmak için sahabe olmak lazım ya. Zor yani. Vallahi çok zor. Gel de Miraç'a inan ha. Yani şimdi kafamıza yatıyor elektrondur vesaire, tamam mı? Maddenin yapıları. Sahabe ya. Dün, dün deve otlatıyordu. Geldi iman etti. Ve biraz işte bir iki ay oldu işte oradan geleli. Yoldaydı Mescid-i Aksa'dan. Ertesi sabah diyor ki ben diyor Miraç'a gittim. Nereye gittin ya Resulallah? Senin geldin ya diyor o Mescid-i Aksa'ya ma mal bıraktı. Ee, kaç ayda geldin? İki, bir iki ayda geldin. E ben diyor hemen gittim oradan alemlere gittim geldim diyor. Hakikaten çok acayip imtihan ya. Sahabelerin en büyük imtihanı bu ya.
Biz mucizeleri bildiğimizden dolayı mı Allah Allah diye şaşırıyoruz?
Şu yok şöyle. Peygamber aleyhissalatü vesselamın hayatının bütünü bizde var. O, o sahabe ise peygamberin daha yirmi üç sene hayatının tamamı yok.
Parça parça.
Parça parça biliyor. Onun için hakikaten sahabe olmak lazım ya. Biz daha nasipliyiz inan. Mesela Ahmet bin Hanbel kadar hiçbir sahabe alim değildi. Bir milyon hadis biliyor. Bana bir tane sahabe söyleyin bir milyon hadisi nakletsin. En fazla iki bin yedi yüz otuz dört tane naklediyor Ebu Hüreyre radıyallahu anh. İkinci sırada Ayşe validemiz geliyor. Benim bildiğim iki bin üç bin tane ya, beş bin olsun. Ahmet bin Hanbel bir milyon hadisin ravisi. Ezberinde var.
E ama ona yetişemiyor. Bir hadisi bile bir sahabenin en düşüğüne yetişemiyor Ahmet bin Hanbel. Ya peygamberi hayatının bir kesitini biliyor ya. Adam ya dün bir iman etti ya. Dün iman etti. Ondan sonra diyor ki ben miraca gittim. Gel acayip bir imtihan ya Rabbi ya. Allah'ım bizi böyle imtihan etme ya. Lan en ufak sıkıntı imtihan edemiyoruz. Çocuğumuz Down syndrome mu diyor? Ne diyorlar özürlü doğmaya?
Tamam sen. Tamam tamam.
Down syndrome mu diyorlar? O oluyor, adam dinden çıkıyor ya. İşim ters gidiyor, Allah beni mi buldu diyor. Bu kadar acımasız ne imtihan ediyor beni diyor. Allah Allah ya. Dünyaya dünya için bakmanın alametine bak. Dünyaya ahiret için baksaydı, imanı bil ahiret o insanın kalbini olsaydı, ailede o kavga yapar mıydı? Çocuğundan dolayı imanını bırakır mıydı hastanede? Ee, yani paradan dolayı Allah'a isyan eder miydi? İmanı bil ahiretçi olsaydı. Hükmetmiyor ki bize. Yani ahirete iman bizi nelerden men etmiş yani, ne yapılandırmış? Ya ne bileyim, benim heyecanıma kusura bakmayın ya. Daha dün iman etti, bugün Miraç'ın tebliğ, Miraç haberiyle sarsılıyor adam. Nasıl bir iman ya Rabbi ya? Allah'ım nasıl bir iman? O imanın şey, hürmetini hatırına bize affet ya. Ya ha sahabe ya acayip deli oluyor böyle düşündükçe. Ya dün iman ettim ya. Dün iman ettim. Bir parça biliyorum ya. İslam adına çok az bir şey biliyorum. Ben diyor iki ay önce, iki ay oradan geldim. Şimdi birisi geliyor bana diyor ki oraya gittim, oradan bir nereye gittim ya. Ne iman ya Rabbi ya. Nasıl bir iman ya? Bu kadar delil var bende. O belki de bir mucize gördü veya görmedi. Ben Risale-i Nur'da kaç tane mucize var? En az üç yüz tane mucize var. üç yüz tane mucize. on iki hak mezhep. dört tane geçerli mezhep. İmam-ı Azam'ı, Maturidi Hazretlerim, aklen fikren Bediüzzaman onu ispat etmesi, bidatlara karşı Allah'ın çektiği İmam-ı Rabbani. Ya ne bileyim bu kadar İslam'ın bütünlüğü bana yetmiyor ya. Ben ne biçim adamım ya? Bana yetmiyor yani. Gene böyle düşe kalka gidiyorum ya. Ahirete ait bu kadar ders yapıyorum, gene rahat günah işleyebiliyorum. Ne cins bir şeymişim diyorum kendim yani. Sizler, size tenzih ederim yani. Allah ve ahiret iman ediyorum. Ahiretin ispatını senelerce ders yapıyorum, tamam mı? Gidiyorum günah işliyorum. Nasıl olacak? Saat acayip bir şey ya. Bu ne biçim? Sonra çareyi şurada buldum. Peygamber aleyhissalatü vesselamın sirayet ve imbisa ve inikasından artık oluyor. Peki niye böyle dönenler, mürtet olanlar vardı? Onlar olmadı. İtikatları vardı Resulullah'a, imanları yoktu. İtikat aklidir, iman kalbidir. İtikat dimadadır. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Dima. Yoksa mümkün değil.
Bu Miraç inkarcıları da o zaman
İtikatları var, imanları yok.
Miraca manevi olmuş diyenin itikadı var, imanı yoktur. Çünkü ehl-i sünnet vel cemaatinin şeyi, çünkü diyor, benim fikrim değil ha, ben zeki değilim, onu tespit etmiş değilim, külliyattan buldum. Abdina, ab denmesi için abd olması lazım. Abd da cismaniyette denilir. Ruhaniyette abdina denmez. Ruhlar alemindeki şeylere abdina olmaz. Abdina dünya yapısında denir.